Sözleşme. Okumak için uğraşma. Ben sana önemli maddeleri özetleyeyim. 16'ya şirket bilgilerinin gizliliği. 23'e B esnek çalışma saatleri.
Ne kadar esnek?
Benim istediğim kadar. Bekarım demiştin. Yani bu senin için sorun olmaz diye düşünüyorum.
Ben çok esneğimdir. Çok da bekarım. Hiç sıkıntı yok.
Güzel. Temelde senden istediğim iki şey var. Bir, dürüst olacaksın. İki, sabah benden önce uyanacak, gece benden sonra uyuyacaksın. Bu aradaki zaman diliminde de yapman gerekenleri Pırıl sana anlatacak. Tamam mı?
Tamam.
Bu arada son sayfaya bakarsan maaşı görürsün.
Yuh! 10.000 lira mı?
Yanlış anlama ama şu ana kadar bir aylık maaşını tam olarak verebildiğim kimse çıkmadı. Genelde evime usulü çalışırlar. Umarım sen dayanıklı çıkarsın. Şimdi şu anlaşmayı imzalayalım. Ve şu saçma videonun devamını alayım. Hadi.
Pek sanmıyorum. <laughs>
Şimdi arkanı dön.
Anlamadım.
Arkanı dön ve içerideki çalışanlara bak. Bak. Ne görüyorsun?
Çalışanları görüyorum.
Güzel. Bense bu ay maaşımı alabilecek miyim? Bu ay kiramı ödeyebilecek miyim? Eğer bu şirket batarsa yeni bir iş bulabilecek miyim diye endişeli yüzler görüyorum. Anladın mı? Hepsinin sorumluluğu omzumda.
Evet.
Eğer seni şirkete alış sebebim ortaya çıkarsa, yaptığın şantajı herhangi birinden duyarsam seni işten çıkarırım. Anladın mı? Sözleşmenin 11. maddesine bakabilirsin.
Ben hiç öyle biri değilim. Yanlış anlaşılıyorum şu an. Ben sadece kendimi korumaya çalışıyorum Bora Bey. Siz dediniz. Bir aydan fazla dayanan olmamış size. Demek ki ben ağzımda kuş da tutsam, lastik kadar esnek de olsam benim kaderim sizin iki dudağınızın arasında.
Ne istiyorsun?
Beni en az bir yıl işten çıkarmayacaksınız.
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Ne oldu Bora Bey?
Bak gerçekten uzun süredir bu kadar güzel gülmüyordum biliyor musun? Çok teşekkür ederim.
Oh oh, iyi yaptınız.
Söylediğin şey var ya, dünyanın en saçma şeyi.
Bu videoda dünyanın en saçma şeyiydi. Hayatınızı karartıyordu, dünyanız elinizden gidiyordu. Ne oldu? Videoyu istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Allah kahretsin.
Demeyin öyle, tövbe deyin.
3 ay.
9 ay.
5 ay.
8 ay.
6 ay ve bu son teklifim. Şansını daha fazla zorlamamanı tavsiye ederim.
Tamam, anlaştık.
Şunu da ekliyorum.
Eğer çalışanın şirketin etik kuralları dışına çıktığı tespit edilirse seni işten çıkarırım. Bu anlaşma tek taraflı olarak fesholur.
Aa, o zaman şunu da ekleyelim. Hemen ekleyelim. Eğer işveren çalışanı 6 aydan önce kendi isteğiyle işten çıkarırsa 1 milyon lira tazminat öder. Hadi bakalım yazın yazın. Siz beni 6 aydan önce işten çıkarırsınız, ben ne yaparım? Aç kalırım. Ne yerim, ne içerim.
Sus! Sus!
Tamam.
Allah Allah.
Yazınız da çok güzelmiş Bora Bey. Oh ne güzel imzanız da. Hayırlı olsun inşallah. Allah mahcup etmesin. Atayım mı videoyu?
Hemen gönderiyorsun.
Geliyor. Geliyor. Geldi. <laughs>
Tam zamanında. Saadettin Bey. Merhaba, merhaba. Ben de sizi arayacaktım. Hisselerimi satmama gerek kalmadı. Evet. Nazik teklifiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yok, yok hayır. Tuğçe ile ben konuşacağım. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Bora Bey, hisselerinizi mi satıyordunuz? Yoksa Tuğçe Hanım'a mı?
13'e de. Üstüne vazife olmayan işlere karışmayacaksın. Anladın mı? Çıkabilirsin.
Bora Bey, gerçekten çok iyi bir asistan olacağım. Benden asla vazgeçemeyeceksiniz. Şuraya yazdım. Tamam.
Değil 6 ay. 6 gün bile dayanamayacaksın.
Sosyal içerik platformu değil mi?
Evet. İşte ben oranın başyazarı ve genel yayın yönetmeniyim. Adım Bora Doğrusöz. Şu sıralar evlilik hakkında bir yazı dizisi hazırlıyorum. Erkeklerin evliliğe bakış açılarını biliyoruz az çok. Ama kadınlarınkini öğrenmek için de böyle kimliğimi gizleyerek röportajlar yapıyorum.
Yani kuzen bu adını temize çıkarır ama...
Ama reklamların geri dönmesi zaman alır ve bizim zamanımız yok. Biliyorum.
Aynen. Bu videonun şu kızla ilgisi yok değil mi? 27 ile. Yani çünkü kızın şirkete gelişiyle bu videonun senin eline ulaşması eş zamanlı.
Yok Ali. Zaten konumuzun bununla bir alakası da yok.
Ha.
Ali, bu tuzağı bana kim kurmuş olabilir?
Ben ne bileyim kuzen.
Videonun ilk servis edildiği siteyi bulmanı istiyorum. Gizlice yürüt araştırmanı. Yayılmasın.
Nasıl istersen kuzen.
Departman müdürlerine de haber verelim. Okuma sayımızı arttırmak için bir toplantı yapalım hemen.
Tamam, ben insanları topluyorum o zaman.
Sağ ol kuzen.
Gel Metin.
Yine yalakalığa mı geldin Metin?
Ali.
Bora Bey, LS Medya ile görüşmeler devam ediyordu biliyorsunuz.
Yıllık reklamları kapatmak için evet bir gelişmem var.
Pazarlığa tekrar başladık. Ama sahibi Serdar Tarsan Bey bu akşam yemekte sizinle görüşmek istiyor.
Türkçesi gerçekten de o videodaki adam olup olmadığımı anlamak istiyor.
Eşi Sude Hanım, o da katılacakmış yemeğe. Akşam 8'de Elegant Restoran'da. Siz yalnız mı katılacaksınız efendim?
Günaydın ortak. Selam Metin.
Merhaba Tuğçe Hanım.
Metin, ben sana haber vereceğim.
Bugün büyük gün ha?
Aynen. Çok büyük bir gün.
Ya Bora, ne demek videonun tamamı ortaya çıktı diye hisse satışı iptal oldu?
Bu tepkini anlamakta bayağı güçlük çekiyorum Tuğçe. Yani seni tanımasam hisselerimi almakta bir çıkarın olduğunu düşüneceğim.
Yani ne alakası var Boracığım? Ben sadece seni düşünüyorum. Biliyorsun bunu.
Ben de sadece işi düşünüyorum ve senden de aynısını bekliyorum Tuğçe. Tıklanma sayımızı arttırmamız ve kaçan reklamları geri almamız lazım. Bundan başka hiçbir şey olmamalı aklımızda. Anlaştık mı?
Anlaştık tabii ki, evet.
Güzel. LS Medya'nın genel müdürü Serdar Bey'le yemek yiyeceğiz bu akşam. Eşi Sude Hanım da geliyormuş. Beraber gitmemiz doğru olur.
Tamam, tabii sen nasıl istersen. Ya Bora, ben bugün biraz şaşırdım açıkçası hisse devri konusunda. Ama aynı zamanda ne kadar mutlu olduğumu da bilmeni isterim. Ya bu şirket senin çocuğun gibi. Ve bunu en iyi ben bilirim. Ve ben hep senin yanında olacağım. Her şey yoluna girecek, inanıyorum.
Teşekkür ederim. Videonun devamını yayınladık değil mi?
Evet Bora Bey.
Güzel.
Bora Beyciğim çok merak ediyorum. Videonun devamını nasıl buldunuz?
Sence şu an konumuz bu mu Evren? Okunma sayısı?
An itibariyle sağlıklı yaşam bölümündeki diyet kabak mücver tarifinden az.
Influencerlarla görüşmeler nasıl gidiyor?
Hepsine yayınlamaları için videonun geri kalanını ilettik Bora Bey.
Sonuç?
Şu an henüz bir geri dönüş olmadı.
Bora Beyciğim, ben de böyle bir yazı hazırladım. Tarbur. Burç yorumlarıyla tarotu buluşturan bir yazı. İş mi arıyorsunuz? Tarbur'a bakın. Sevgiliniz sizi mi aldattı? Hepsi Tarbur'da.
Tarbura bakın ha.
Tarbur.
Baş editör olarak bu fikirlerin önce sana gelmesi gerekiyordu Tuğçe. Sen bunlara onay verdin mi?
Daha onaylamamıştım ama.
İsterseniz ben ilgileneyim. Daha kreatif şeyler bulabiliriz çünkü diye düşünüyorum.
Sen mi daha kreatif?
Şimdiye kadar çalışmış olmanız lazımdı. Bakın, eğer yarına kadar daha iyi fikirlerle gelmezseniz ofise gelmeye de hiç zahmet etmeyin, tamam mı? Anladınız mı?
Evet Boracığım.
Güzel, çok güzel. Çıkabilirsiniz, toplantı bitmiştir. Efendim anne, söyle. Ne?
Tamam neyse işim var konuşuruz. Ben Bora uyuzunu nasıl ikna edeceğim? Ne yapacağım ya? Bora Beyciğim?
Çok acil çıkmamız lazım, çabuk. O uyuz lafını da bir daha konuşacağız. Dua et, acelemiz var. Dua et.
Duymuş. Ay.
Ehliyetim var dememiş miydin sana da?
<laughs> Bora Bey siz bana araba tır gibi dediniz mi? Bu trafikte, bu İstanbul'da bu arabayı kim kullanır Bora Bey?
Ada. Bana değil önüne bak da kaza yapmayalım Ada.
Yok tamam. Baş üstüne. Bak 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 artist artist sol. Sen hayırdır ya? Şş, alo.
Ne yapıyorsun?
Sen hayırdır? Bak önüne. Bak önüne geç. Yani
Çattık ya, gerçekten çattık ya. Bak acelem var.
nedir ya?
İn aşağıda. Sağa çek.
Neden?
Ada şu arabayı sağa çek ve arabadan in hemen hadi. Ada aşağı in.
Bilmiyorum. Hadi bakalım.
İn aşağıya. Ada aşağı in dedim. Ada! Aşağı in yoksa seni kovarım.
Ama Bora Bey siz benim görevimi yapmama izin vermiyorsunuz.
Bak bu araba senin kaplumbağana benzemez, tamam mı? Hadi.
Küçük.
Duyuyorum ben seni. Duyuyorum.
Sen benim koltuğumun düzenini ne akla bozuyorsun? Ha? Sen benim koltuğumun düzeniyle ne akla oynuyorsun Ada? Şu halimi görüyor musun?
Ama Bora Bey 2 metre miyim ben? Ben küçücük ufacık tefecik bir kızım, nasıl sığabilirdim?
Sus.
Böyle mi kullanayım?
Ada sus.
Böyle mi kullanayım arabayı?
Ada Allah aşkına sus.
Tamam.
Araba nasıl kullanılır öğren, tamam mı?
Aynanızı şey yapmadınız ama.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.